Sedat Peker'in yeni açıklaması ortalığı karıştırdı. Sedat Peker'in, Defne imasının ardından tüm oklar Defne Samyeli'ye çevrildi. Samyeli ise Twitter hesabı üzerinden bir açıklama yayımladı. Kendisinin bahsi geçen Defne olmadığını söyleyen Samyeli, ben o Defne Hanım değilim. Ama görüyorum ki, gündemde benmişim gibi bir algı oluşmuş ya da yaratılmış. Son dönemin en popüler tweetlerinin yazarı Sedat Peker, bunlardan birinde bahsettiği Defne Hanım'ın soyadını da bahşederse, başta ben olmak üzere diğer kadın, anne, kız çocuğu Defneler durduk yere zan altında kalmaz, iftiraya uğramaz. Yayınlarında sık sık Allah'a sığınan, karısının anneliğine, kızının gözyaşının kutsallığına, Kur'an'ın iftira ile ilgili hükümlerine ve de kul hakkına atıfta bulunan Sedat Peker, bu konularla ilgili sadece kendi ve ailesinin Allah katında imtiyazlı olduğunu düşünmüyordur sanırım, ifadelerine yer verdi. Samyeli'nin açıklamasını gören Sedat Peker ise, sosyal medya hesabından özür dileyerek, Defne Samyeli Hanım'ın tweetini gördüm. Bahse konu olan kişi kendisi değildir. Ben kendisini kastetmedim. Ancak yine de kendisinden özür dilerim, hem de tüm kalbimle özür dilerim, dedi. Sedat Peker, daha sonra özür mesajıyla beraber Defne iddiasının bulunduğu paylaşımı sildi.